Her gün yaşamak yerine bir gün yaşayayım. Konayım omzuna. Sesimin yettiği kadar sesleneyim sana. Avaz avaz çınlayayım kulaklarında. Biliyorum ki ne sesler duyulmadan yok olur. Oysa ki ben sana bir defa dinletebilsem kafi. Düşünsene, bazı tatlar bir defa kalır ağızlarda. Kulakların tadı da öyle olur mu? Son duyacağın ses benim olur mu? Biliyorum çok kelebek var bu dünyada ve her gün birini yaşamak çok keyifli. Biliyorum hepsi çok çok güzel ve renkli. Ben de bir insan olsam düşünürdüm. Hangisi, hangisi? Neyse ki yine de çok güzel. Koca bir güne sığdırabilmek seni.